Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte düğme dikmeyi öğreneceğiz. Eğer diğer videolarda beni görmek isterseniz abone olmanız yeterlidir. Malzemelerimiz bir tane ipimiz ve iğnemiz. Renkli, küçük ve büyük çeşitli düğmeler ve bir adet makas. Makası kullanırken bir büyüğünüzden yardım alın ki elinizi kesmeyin. İpimizi iğnemizin içinden dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Küçük bir keçemizin üstüne bir düğme yerleştirip iğnemizi düğmenin herhangi bir deliğinden dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Daha sonra iğnemiz ne taraftaysa o taraftan, yani ön tarafta benim iğnem. Bunun çaprazından iğnemizi dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Daha sonra iğnemizi alıp aynı işlemi tekrarlıyoruz ama bu sefer olmayan deliğimizden geçiriyoruz. Hemen böyle geçiriyoruz ve onun çaprazından devam ediyoruz. Tekrardan alttan düğmemizi geçiriyoruz ve bu işlemi tekrar tekrar ip bitesiye kadar yapıyoruz. Aman dikkat, elinize iğne batmasın ki canınız acımasın. Arkadaşlarını istediğinden olmaz evde kal. Geçiremedim. Evet, ipimiz bitti ve ipimizi olacak bir yerden kestik. Şimdi altta kalacak şekilde ipimize bir cümcük atıyoruz. Yani bir düğüm atıyoruz. Evet, bugün sizlerle düğmemizi diktik. Eğer umarım siz de benim gibi düğmenizi bu şekilde dikmişsinizdir. Eğer siz de benim gibi böyle şekilde etkinlikler yapmak istiyorsanız abone olun. Abone olun, zili açın ve yorumlarınızı bekliyorum.